Bu Ramazan-ı Şerif'te af olmayan adam daha ne zaman af olacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril Emin beddua etti ya. Cebrail Aleyhisselam beddua etti. Ramazan'da af olmayan dedi, cennetten, Allah'ın rahmetinden uzak olsun dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de amin dedi ya. Yani Ramazan-ı Şerif'te af olmayan adam, Ramazan-ı Şerif'in hayrından mahrum olan hiçbir şefaatçi yok ona kıyamet günde. Bir genci anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak direkt açtım sayfa, orası geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ kânet, İzâ kâne yevmül kıyameti, kıyamet günü olduğu zaman beynemâ ene vâkifun indel mizan, ben mizanın başında duracağım zaman da feyü'tâ, getirilecek bişâbbin min ümmeti, benim ümmetimden bir delikanlı, bir genç getirilecek buyuruyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Vel melâiketu yadribûnehu vecihen ve dübüran. Melekler onun önüne arkasına vuruyorlar gencin. Ateşten efendim kırbaçlarla, demirden sopalarla arkasına, önüne neresi gelirse melekler o genç delikanlıya vuruyorlar. O zaman o çocuk efendim feteallaku bi ve yekul, beni görecek, hemen benimle bir alaka kuracak ve yekul, şöyle diyecek: Ya Muhammedu el müstegâse el müstegâse bike, ey Allah'ın Resulü, ne olur bugün medet sendendir, yardım sendendir. Bana bir el atsan, bana bir yardımcı olsan diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bağırıyor. Feekulu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuracak ki ya melâikete Rabbi, ey Rabbimin melekleri, ma zembuhu, bunun günahı nedir ya? Bu delikanlı benim ümmetimdir. Bu ne yapmış ki buna böyle efendim sopa atıyorsunuz diye soracak. Fekulûne, melekler diyecek ki edrake şehra Ramazan. Bu Ramazan ayına kavuştu. Bu genç. Bu genç Ramazan ayına kavuştu ama fe'asallâhe fîhî, o ayda da Allah'a asi olmaya devam etti. Oruç tutmuyor beyefendi. Genç, delikanlı. Efendim bir de böyle alelen yemeler içmeler yok mu? Aman yarabbim. Yani bu Ramazan-ı Şerif açıktan yemek imansızlıktır ha. Zerre kadar imanı olan bunu yapamaz. Sizden bir taneniz efendim dışarıda milletin Ramazan ayında milletin ortasında orucu yiyebilir misiniz? Şurada bir tane adam yok ki alelen açık açık dışarıda Ramazan'da oruç olmasa bile insanların arasında yiyemez. Hani hastadır, şudur budur, yiyemez. Neden? İmanından. E diğer adam rahat rahat yiyor. E iman yok ki. Zerre kadar iman olsa o, o iman onu ona yaptırmaz. Sen nasıl ya? Bir saygı vardır ya. Bir yani kendini oruç tutmuyorsun, kendine yazık ediyorsun, canını cehenneme atıyorsun. Ama bir de bir kutsala saygı vardır ya. Ve bu hareket insanın imanını son nefese götürür. Meşhur bir hadise vardır, Mecusi. Mecusi çocuğu, Mecusi ateşe tapan ya, Müslüman değil adam. Medine'de Müslümanlar çocuklar oruçlu. O Mecusi'nin çocuğu da Mecusi çocuğu olduğu için oruç moruç tutmuyor zaten. Çocukların oruçların yanında yeme içme yaptı.
Babası da bunu gördü. Hemen çekti onu eve. Sen dedi ne yapıyorsun dedi ya. Müslümanlar oruçlu bilmiyor musun yavrum dedi ya. Bunu bu şekilde eve soktu. Bunu yapma dedi. Bak Ramazan'a bir tazim, bir hürmet. Ölüm anında bu mecusiye melekler kelime-i şehadet getirtti buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan'a olan hürmetinden dolayı. E hürmetsizlik yapana da ne yapıyorlar? Şeytanı musallat ediyorlar. İmanı varsa zerre kadar onu alıyorlar işte daha. Tam tersini çevir işin. Hürmet eden imansıza iman nasip oluyorsa, hürmetsizlik yapana da imansızlık nasip olacak demektir. Bak bu delikanlı efendim Ramazan ayında a, a, efendim isyanlara devam. Namaz yok, oruç yok, günahlara devam etmiş. Lem yetübü ve lem yetübü, tevbe de etmemiş. Fe ahazehullahu füc'eten. Allahu Teala bunu aniden yakaladı buyuruyor. Bir anda ecel geldi. Fe akulu. Efendimiz Aleyhisselam ona buyuracak ki hel qara'tel Kur'ane, sen Kur'an biliyor musun? O delikanlı diyecek ki feyekulu buyur diyecek ki teallemtuhu ve nesitu, öğrenmiştim ama sonradan unuttum. Demek ki küçükken böyle camilere falan gönderiyorlar ya, biraz bir şeyler öğreniyor, sonra aklı başına gelince efendim daha anne babası gönderse de gitmiyor. Onu da okumaya okumaya unutmuş. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, bi'se şâbu, bi'se şâbu ente. Sen ne kötü bir gençmişsin. Benim ümmetimdensin ama ne kötü bir gençmişsin sen. Yani Allah sana Kur'an'ı öğretmek ki büyük bir devlet nasip etmiş. Sonra sen onu okumaya okumaya unuttun öyle mi? Ne kötü bir delikanlısın sen. فَلَا هُوَ يَتْرُكُنِي وَلَا الْمَلَائِكَةُ يَتْرُكُونَهُ. O delikanlı Efendimiz Aleyhisselam'a yapışmış. Hani bir efendim çocuğu birisi kovalar, anasına yapışır, babasına yapışır ya. O da Efendimiz Aleyhisselam'a öyle yapıştı. Merhaben bil kailine adilen merhaben bis salati ve ehlen. E şimdi melekler de çocuğa, gence yapışmış. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki çocuk beni bırakmıyor, melekler de onu bırakmıyor. Böyle bir durumdayken efendim sümme eşfa'u lehu minallahi teala feekulu, o zaman Rabbime müracaat ettim ki bu delikanlıya şefaat edeyim diye. İlahi şabun min ümmeti, ey Rabbim bu benim ümmetimden bir delikanlıdır. Feyekulullahu Teala, Allahu Teala buyurdu ki o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Allah katında en üstün makamı olan Efendimiz'e buyurdu ki hasmuhu şehru Ramazan. Onun hasmı Ramazan ayıdır ey Habibim. Onun düşmanı Ramazan ayıdır. Feekulu, öyle deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ve ene beri'un mimmen hasmu şehru Ramazan.
Ramazan hasmı olandan ben beriyim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan bir adama Ramazan düşmansa benim ona yapacak bir şeyim yok. Ben ondan uzağım, ben ondan beriyim. Feyekulullahu Teala, Allahu Teala da buyuracak ki ve ene beriyum mimmen ente beriyum minhu. Habibim senin beri olduğundan, uzak olduğundan ben de uzağım buyuracak. Feyentaliku bihi ilen nar. O şekilde o genci melekler cehenneme götürecekler buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşler, bu dünya yemek içmek yeri değildir. Bu dünya yorulmak, terlemek yeridir. İbadette yorulacağız, ibadette terleyeceğiz. Rabbimize hizmet yolunda mücadele vereceğiz. Ki yarın ahirette nimetlere kavuşalım. Yarın ahirette nimetlere kavuşan kullardan bahsederken Mevla onların bir özelliklerini sayıyor. O da nedir? Estaizu billah buyuruyor ki Kulu veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Ey cennetlikler, yiyin, için, afiyet olsun, hazmı kolay olsun. Herkese, cennete giren herkese bu nida gelecek. Yiyin için afiyet olsun. Hazmı kolay olsun. Ne demek? Şimdi bak biraz iftarda fazla kaçırsak rahatsız oluyoruz değil mi? Orada öyle bir şey yok. Hazmı kolay olsun o demek. Hiç rahatsız eden bir şey yok. Çanak çanak yemekler yiyeceksin zevkinden. yetmiş bin kaseyle önüne ikramlar gelecek. Hepsini yiyeceksin. Zerre şişkinlik yok. Yok soda, yok şu yok. Hiçbir şeye ihtiyaç yok. Haniyen, afiyet olsun. Hazmı kolay olsun. Ne sebebiyle? Bima esleftum fil eyyamil haliye. Sizler dünyada aç susuz kaldınız. Sizler dünyada uykusuz kaldınız. Sizler sahurlarda uykusuz, teheccüdlerde yorgun, aç susuz, oruç günlerinde özellikle yaza sıcağa çattığında aç kaldınız, susuz kaldınız ya, şimdi yiyin için buyuracak. Rabbim bu müjdeleri cümlemize nail eyle ya Rabbi.